Girif Akademi'den herkese iyi günler. yedinci sınıflarda karışımlar konusuyla karşınızdayız çocuklar. Evet, hemen ne yapalım? Her zaman olduğu gibi hiç vakit kaybetmeden hemen dersimize başlıyoruz. Şimdi çocuklar, şimdi biz maddeyi nasıl tanımlamıştık? Madde için şunu söylemiştik değil mi? Şimdi kütlesi ve hacmi olan her şeyi biz madde olarak ne yapıyorduk? Adlandırmıştık. Şimdi bir de maddeyi çocuklar iki kısma ayırmıştık hatırlarsanız. İşte saf olan maddeler ve saf olmayan maddeler şeklinde E, ne yapmıştık? Ayırmıştık. Saf olan maddeler nelerdi? Elementler ve bileşikler saf olan maddelerdi. Saf olmayan maddeler neydi? Karışımlardı değil mi? Peki karışımları gelin birlikte yakından tanıyalım. Şimdi karışım çocuklar dediğimiz şey şudur. Farklı cins maddelerin belirli bir oran olmadan, bakın unutmayın, belirli bir oran olmadan özelliklerini aynı zamanda kaybetmeden bir araya gelerek oluşturdukları saf olmayan maddeleri ben karışım olarak ne yapıyorum? Adlandırıyorum. Örneğin işte mesela ne de, örneğin mesela hava bir karışımdır değil mi? İçerisinde neler bulunuyor? Su buharı bulunuyor, hidrojen bulunuyor, oksijen bulunuyor, azot ve aynı zamanda nedir? Karbondioksit e, gibi maddeler ne yapmaktadır? Bulunmaktadır havanın içerisinde. Bu maddelerin çocuklar nedir? Miktarlar arasında belirli bir oran nedir? Yoktur. Veya, veya çocuklar nedir? Benzer şekilde işte ayran da bir karışımdır. İşte yoğurt, su ve tuzu nedir? Karıştırarak biz bir ayran elde etmiş oluyoruz. Evet. Şimdi gelelim bakalım bu karışımların genel özellikleri nelermiş? Onlara şimdi bir bakalım. Çocuklar bir defa nedir? Karışımlar en az iki çeşit madde içermektedir. Bakın ne dedik az önce? Şimdi ben eğer bir ayran yapmak istiyorsam nedir? En az iki çeşit maddemin olması gerekiyor değil mi? Yoğurt, su veya nedir? İkisini bir araya getirmem gerekiyor. Veya çocuklar nedir? Karışımların herhangi bir sembol veya nedir? Formülleri yoktur. Biz elementleri nedir? Sembollerle, çocuk pardon, elementleri nedir? Sembollerle, bileşikleri ise çocuklar ne yapıyorduk? Biz formüllerle gösteriyorduk ama karışımların herhangi bir sembol veya nedir? Formülleri yoktur diyoruz çocuklar. Bir başka özellik ise çocuklar, karışımı oluşturan maddeler arasında belirli bir oran yoktur. Mesela bir salata yapıyorsunuz. Salata yaptığımız zaman nedir? Sevdiğimiz o mesela domatesten biraz fazla fazla koyabiliyoruz. Veya marul seviyorsak marul maruldan biraz fazla koyabiliyoruz. İşte işte veya maydanozu hiç sevmiyorsak maydanozdan nedir? Hiç koymayabiliyoruz. İşte dolayısıyla ne, ne diyoruz? Karışım oluşturan maddeler arasında belirli bir oran yoktur diyoruz. Başka bir özellik ise karışımı oluşturan maddeler kimyasal özelliklerini kaybetmez diyoruz. İşte o az önce hazırlamış olduğumuz salata çocuklar nedir? İçerisindeki domatesi aldığımız zaman domates yine aynı domatestir. Başka bir özellik ise çocuklar nedir? Saf olmayan maddeler, yani karışımların belirli bir erime ve kaynama noktaları yoktur çocuklar. Önemli, unutmayın diyoruz. Yine son olarak karışımı oluşturan maddeler sadece fiziksel değişime uğrar. Çünkü biz bunları fiziksel yollarla bir araya getirdiğimizden dolayı bunları ancak nedir? Karışım, karışımları fiziksel yollarla ayırabiliriz diyoruz ki onları da zaten ilerleyen konularda işlemiş olacağız. Çocuklar bizler karışımları nedir?
Görünümlerine göre biz nedir? İki gruba ayırıyoruz. Yani karışımları biz homojen karışımlar, bir diğer adıyla çözelti olarak nedir? Bir de heterojen karışımlar olarak nedir? İki gruba ayırıyoruz. Ayırıyoruz. Biz heterojen karışımları aynı zamanda adi karışımlar olarak da ne yapmış oluyoruz? Adlandırmış oluyoruz çocuklar. Adi karışım. Evet. Bir yerde adi karışım görünce hemen ne aklımıza geliyor? Heterojen karışımlar aklımıza geliyor. Şimdi çocuklar peki bu homojen karışım nedir? Homojen karışımlarda zaten birazdan ayrıntılı olarak göreceğiz ama homojen karışım deyince çocuklar aklımıza şunun gelmesi gerekiyor. Yani maddeler, maddeler karışımın her yerine eşit olarak nedir? Dağılıyor. Mesela işte kolonyayı düşünün, şekerli suyu düşünün, tuzu düşünün. Mesela elimizde bir, bir kap su var çocuklar. İçine ben şeker attığım zaman nedir? Bakın şeker taneciklerinin su taneciklerinin arasına eşit şekilde nedir? Daha eşit şekilde yayıldığını ne yapabiliyorum? Burada görebiliyorum değil mi? Bakın dikkat ederseniz. Ama heterojen karışımlarda öyle değildir çocuklar. Heterojen karışımlarda maddeler karışımın her yerine eşit olarak nedir? Dağılmazlar. Bakın nedir şurada mesela? Diyelim ki bu tuz tanecikleri olsun veya yoğurt tanecikleri olsun. Su taneciklerinin arasına her tarafa nedir? Eşit şekilde dağılmadığını ne yapıyorum? Görüyorum. İşte bunlar da heterojen karışımlardır. İşte ne örnek olarak verebiliriz? Heterojen karışımlara, yani adi karışımlara işte ayranı örnek olarak verebiliriz. Süt, sis veya yemeklerin birçoğunu çocuklar. İşte yine aynı zamanda mesela karışık salata. Mesela bakın az önce de veya aşure çocuklar nedir? Bunların her birini şurada mesela salatayı görebiliyorsunuz çocuklar. Bakın salata nedir? Heterojen bir karışımdır. İçinde böyle tek bir görüntü yok çocuklar. Yani bakıldığı zaman böyle tek bir görüntü vermeyen nedir? Karışımlara biz heterojen karışımlar olarak ne yapıyoruz? Adlandırmış oluyoruz. Şimdi çocuklar gelin birlikte ne yapalım? Şu e, homojen karışımı isterseniz yakından birlikte görmüş olalım. Homojen karışımlar maddelerin birbiri içinde tamamen dağılıp çözülmesiyle oluşan karışımlara biz homojen karışımlar veya bir diğer adıyla çözeltiler olarak ne yapmaktayız? Adlandırmaktayız. Şimdi işte çocuklar kolonyayı, havayı, limonatayı veya nedir deniz suyunu çocuklar homojen karışımlara örnek olarak verebiliriz. Homojen karışımlarda yani çözeltilerde çocuklar iki kısım vardır. Bunlardan birincisi nedir? Çözücü, bir diğeri de nedir? Çözünendir. Çözücü ne demek? Çözücü çocuklar çözeltilerde miktarı çok olan maddeye ben çözücü olarak adlandırıyorum. Yine bu çözeltilerdeki miktarı az olan maddeyi ise çocuklar çözünen olarak ne yapıyorum? Adlandırmış oluyorum. Örneğin işte mesela nedir? Bir şekerli su var çocuklar. Şimdi burada şekerli suda suyun miktarı daha fazla olduğundan dolayı ben buradaki çözücüm nedir? Sudur. Peki miktarı, yani şekerin miktarı az olduğundan dolayı burada çözünen nedir? Şeker olmuş oluyor. Veya alkole bakıyorsunuz çocuklar. İşte alkollü suda mesela nedir? Ee, çocuklar suyun miktarı daha fazla olduğundan dolayı burada çözücü su olmuş oluyor. E, alkolün ise miktarı az olduğundan dolayı çözünen alkol olmuş olur diyoruz. Şimdi unutmayın, çözelti oluşurken çözücü ve çözünen maddeler birbiri içerisinde dağılır çocuklar. Dağılmak ne demek? Dağılmak çocuklar, dağılma çözücünün taneciklerinin çözünenin taneciklerini yani birbirinden tek tek ayırması veya nedir? Etrafını sarması ile gerçekleşiyor. Bu olaya ben çözünme olarak adlandırıyorum. Mesela diyelim ki Benim çözünenim şeker olsun çocuklar. Bakın dikkat ediyorsunuz. Taneciklerini görüyorsunuz. Veya çözücümün suyun nedir oluyor. Bu da suyumuzda çözücü çocuklar. Taneciklerini görüyorsunuz. Bakın burada dikkat ettiğiniz zaman nedir? Benim çözücü taneciklerimin yani suyun çocuklar su tanecikleri nedir? Şeker taneciklerini böyle sardığını veya nedir? Hepsini birbirinden tek tek ayırdığını görüyorum. Değil mi? Aralarına girdiğini görüyorum. İşte buradaki bu olay dağılma olmuş oluyor. Yani kısacası nedir? Çözülme olayı bu şekilde gerçekleştirmiş oluyor. Şimdi çocuklar çözeltiler nedir? Fiziksel hallerine göre katı katı olabilir, sıvı sıvı olabilir, katı sıvı olabilir veya gaz gaz olabilir. Gaz sıvı şeklinde nedir olmak üzere çeşitli çözelti grupları nedir olmaktadır. Mesela işte dolayısıyla çözeltilerin çocuklar unutmayın fiziksel hallerini çözücüsü belirler. Yani miktarı çok olan madde belirlemektedir. Hemen şöyle aşağı inelim çocuklar. Bakalım şöyle bir tabloya bir göz atalım isterseniz. Şimdi çocuklar nedir? Elimde benim bir tuzlu bir su çözeltim var. Yani tuzun nedir? Suda çözülmesi olayı. Burada çocuklar burada çözünen ne oluyor? Çözünen tuz oluyor değil mi? Bakın çözünen tuz oluyor. Peki çözücü ne olmuş oluyor? Çözünen, çözücümüz de burada su olmuş oluyor. Şekerin suda çözülmesi çocuklar. Hemen bakıyorum ne yapıyorum? Dikkat ediyorsunuz çocuklar. Burada çözücümüz ne oluyor? Şeker olurken yine çözücü ne olmuş oluyor? Su olmuş oluyor. Buradaki sirke çocuklar asetik asidin suda çözülmesi. Peki burada asetik asit nedir? Bakın burada sıvımız nedir? Asidik asit çocuklar değil mi? Asetik asit çözünen oluyor. Sıvı yani çözücümüz ise nedir çocuklar? Yine su olmuş oluyor. Alkolün suda çözülmesi. Peki çocuklar o zaman çözünen ne oluyor burada? Alkol oluyor değil mi? Peki çözücümüz ne oluyor? Yine su olmuş oluyor. Karbondioksit gazının suda çözülmesi. Gaz sıvı örneği çocuklar mesela. Burada ne oluyor? Karbondioksit çocuklar yani C O iki yazalım. Karbondioksit gaz oluyor. Peki çözücümüz ne? Yine çözücümüz su olmuş oluyor çocuklar. Devam edelim. Deniz suyu. Oksijen gazının suda çözülmesi. Bu da nedir? Oksijen gazımız var çocuklar, değil mi? Peki çözücümüz ne olmuş oluyor? Yine çözüm, çözücümüz de su olmuş oluyor. Zaten çözücü çocuklar genellikle nedir? Su olmaktadır diyoruz. Unutmayın. Hocam peki yani gaz gaz karışımları olabilir mi? Evet, gaz gaz karışımları olabilir çocuklar. Mesela hava örneğini vermiştik değil mi işte? Karbondioksit var içerisinde, azot var, oksijen var. Hava örneğini, örneğini de gaz gaz karışımları örnek olarak ne yapabiliriz? Verebiliriz. Peki hocam katı katı karışım var mı? Evet çocuklar, katı katı karışımlar da var. Mesela nedir? Alaşımlar var değil mi çocuklar? Alaşımlar nedir? Katı haldeki çözeltilerdir bunlar. Yani işte alaşımlar farklı tür metallerin nedir? Homojen olarak karıştırılması ile oluşur. Çelik, bronz, lehim gibi nedir? Bunların her birini çeliği, bronzu veya lehimi alaşımlara yani katı katı karışımlara örnek olarak ne yapabiliriz? Verebiliriz çocuklar diyoruz. Evet, hemen ne yapıyoruz? Diğer sayfamızla devam ediyoruz çocuklar. Şimdi bir çözeltide çözünme hızının artması veya azalması çocuklar nedir? Çözünen madde moleküllerinin ya da iyonlarının çözücü içinde daha hızlı yayılmasıdır. Yani farklı maddelerin nedir? Birbiri içinde çözülme hızı nedir? Farklılık gösterebilir çocuklar.
Dolayısıyla nedir işte çözünme hızına etki eden faktörler vardır. Birincisi nedir? Sıcaklıktır. İkincisi temas yüzeyi yani tanecik boyutu. Üçüncüsü ise çocuklar nedir? Karıştırmadır. Şimdi öncelikle ne yapalım? Sıcaklık ile başlayalım. Çocuklar şunu unutmayın, hemen en son söyleyeceğimizi en başta söylüyoruz. Çocuklar sıcaklık arttıkça çözünme hızı da artar diyoruz. Bu nasıl oluyor? Çocuklar benim elimde iki tane kabım var. Bakın şimdi dikkat ederseniz şöyle elimde iki tane kabım var. Bunun içerisine bir tanesine soğuk su, diğerine de sıcak su koyuyorum. Ve eşit miktarda tuz koyuyorum. yirmi gram tuz ve yirmi gram tuz koyuyorum çocuklar. Belli bir süre bekledikten sonra yaklaşık olarak nedir? Bekledikten sonra çocuklar buradaki birinci kaptaki çocuklar nedir? Tuzun otuz saniye sonra çözündüğünü görüyorum. Veya ikinci kaba bakıyorum. İkinci kapta ise tuzun nedir? on beş saniye sonra çözündüğünü görüyorum. O zaman ne diyorum? Aynı miktarda soğuk ve sıcak su bulunan kaplara eşit kütlede tuz atıldığında sıcak su içinde çözünen daha hızlı olmuş olur. O zaman ne diyorum buradan çıkaracağım sonuç su sıcaklık arttıkça çözünme hızı da nedir? Artar diyoruz. Hemen devam ediyoruz çocuklar. Şöyle hemen sayfamı alta alıyorum. İkincisini hemen sayfamı alta alıyorum. İkincisiyle ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Çocuklar temas yüzeyi arttıkça nedir? Çözünme hızı artar diyoruz. Yani tanecik boyutu ile ilgili bir şey çocuklar. Suda çözünen şekerin tanecik boyutu ne kadar küçükse çözücünün daha fazla şeker taneciği ile temas etmesi sağlanmış olacaktır. Yani bu şu demek oluyor. Temas yüzeyinin artması için çocuklar nedir? Çözünen maddenin daha küçük parçalara ayrılması gerekir diyoruz. Örneğin mesela şimdi elimde benim yine çocuklar nedir? Şu şekilde hemen kalemimi alıyorum. İki tane nedir? Kabımız var. Bakın birinci kap ve ikinci kap. Birinci kabın içerisinde sıcak su, ikinci kabın içerisinde sıcak su var. Yani bunların diyelim ki sıcaklıklarının kırk santigrat derece olduğunu düşünüyorum. düşünüyorum. Her ikisinin de sıcaklığı eşit. Aynı çocuklar. Birine ne yapıyorum? Toz şeker koyuyorum. on gram toz şeker koydum. Diğerine de on gram küp şeker koydum. Bakın birisinin tanecik boyutu çok küçük. Diğerinin tanecik boyutu nedir? Büyük çocuklar. Şunun tanecik boyutu nedir? Büyük. Bunun tanecik boyutu nedir? Küçük. O zaman nedir? Belli bir süre bekledikten sonra tanecik boyutu küçük olanın on saniye sonra tamamen eridiğini yani çözündüğünü görüyorum. Ama tanecik boyutu büyük olan küp şekerin ise yirmi saniye sonra ancak nedir? Çözündüğünü görüyorum. O zaman şunu söylüyorum. Diyorum ki eşit kütlede aynı sıcaklıktaki su içerisine eşit kütlede toz ve küp şeker atıldığında toz şeker daha hızlı çözünür. Yani tanecik boyutu küçük olan ne olmuş oluyor? Daha hızlı çözünür diyoruz çocuklar. Olayın esprisi budur. Bir diğer şeyimiz ise çocuklar nedir? Çözeltinin karıştırılması diyoruz. Yani burada hemen ne yaptım? Sizin için hatta ne yapıyorum? Şu an ekranımı temizliyorum çocuklar. Hemen şuraya bakıyorsunuz. Bakın çocuklar. Şuradaki şu iki kabı alalım. Şimdi birinci kap ve ikinci kap var. Çocuklar yine bunlar nedir? Sıcaklıklar eşit olsun. Diyelim ki bu kez de otuz santigrat derece olsun. İkisi de otuz santigrat derece olsun. Çocuklar birine on gram toz şeker koyuyorum. Diğerine de ne yapalım çocuklar? Ee, burada on gram toz şeker olsun. Şurada on gram toz şeker olsun. Tamam mı? Dolayısıyla ikisi de aynı olacak çünkü. Ben getiriyorum buna çocuklar ne yapmış oluyorum? Bir tane buna karıştırıcı koyuyorum. Çocuklar bakın ne olur biliyor musunuz? Yine şuna ben karıştırıcı koyduğum zaman Bu karıştırıcı koyduğum zaman, bunu karıştırdığım zaman çocuklar bu kaşık olan şeyin çocuklar çözeltinin nedir? on saniye sonra şekerin çözündüğünü görüyorum. Ama diğerini ise çocuklar nedir? yirmi saniye sonra çözündüğünü görmüş oluyorum. Dolayısıyla buradaki bir çözeltiyi karıştırmak da çözünme hızını ne olmuş oluyor? Arttırmış olur diyoruz. İşin esprisi bu kadar çocuklar. Evet, hemen ne yapalım? Sizinle birlikte bakın çocuklar, şöyle küçük bir soru çözelim hemen. Şimdi beş gram küp şeker var çocuklar elimizde. Yandaki kapta yirmi beş santigrat derecede yüz mililitre su bulunmaktadır. Çok güzel. yirmi beş santigrat derece beş gram küp şeker var. Buna göre Mehmet ve Nafiz'in yaptığı bu işlemler sonucunda şekerin çözünme hızı nasıl değişir? Şimdi çocuklar Mehmet ne yapmış? Sıcaklığını yirmi santigrat dereceye düşürmüş. Çocuklar eğer biz şunu söylemiştik. Bir çözeltinin sıcaklığı ne oluyordu? Bir çözeltinin sıcaklığı artarsa çözünme hızı da artar demiştik. Eğer sıcaklığı düşerse çözünme hızı da ne olacaktır? Azalır diyoruz çocuklar. O zaman hemen azalır. Artarlarla bir işimiz yok bizim. Nafiz ne yapmış? Nafiz diyor ki küp şeker yerine aynı miktarda toz şeker ekliyor çocuklar. He, çok güzel. Demek ki küp şeker yerine sen toz şeker koyunca ne yapmış oluyorsun? Tanecik boyutunu küçültmüş oluyorsun. Tanecik boyutunun küçülmesi demek ne demek çocuklar? Çözünme hızının artması demekti değil mi? O zaman Nafize ne yapmış oluyor? Çözünme hızını arttırmış olur. O zaman cevabımız ne oluyor? Denizli olmuş oluyor çocuklar. Evet. Çocuklar bugünkü ne yaptık? Ee, karışımları şöyle bir anlattık. Çözünme hızına etki eden faktörleri de anlattık. Bir sonraki dersimizde yani karışımların ayrılması konusunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle iyi günler diliyorum.